Evet arkadaşlar, şu anda Perpa'dan, Ego Tek Teker'den yola çıkıp Eminönü'ne gideceğim. Bu seyahati sizinle paylaşmak istedim. Keyifli seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, yola çıktım. Şimdi Perpa'dan, Okmeydanı'ndan Eminönü'ne doğru gideceğim. Tek tekerlek kullanarak gideceğim. Elektrikli tek tekerleği ilk kez gören arkadaşlar için özet geçmek gerekirse elektrikli tek tekerlek bir ulaşım aracıdır. Ülkemizde yeni yeni yaygınlaşmaktadır. Bununla ilgili 4 yıldır hem eğitim anlamında hem de satış anlamında destek vermekteyiz. Şimdi sizi sürüşte baş başa bırakıyorum. Zaman zaman anlatımlarım olacak. Keyifli seyirler dilerim. Arkadaşlar, bu sürüşte mikrofon kullanmayacağım. O yüzden rüzgar sesi gelirse kusura bakmayın. Zaman zaman belki müzik eklerim. Sizi rahatsız etmek istemiyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Teşekkürler.
Okmeydanı'ndan Eminönü'ne sürüşümüz yaklaşık 15-20 dakika arasında sürecek. Ben zaman zaman gidiyorum. Allah nasip kısmet ederse. Bazı yerler tehlikeli tabii. Yeni başlayanları böyle bir yolculuk için yeni başlayanları önermiyorum bu yolculuğu. Bu biraz profesyonel bir yolculuk olacak. Hem hız olarak belli bir hızda sabit gidiyoruz. Hem de kavşak geçişleri var. Ve araçlar yanınızdan hızlı geçiyor. Dolayısıyla birazcık tehlikeli bir yolculuk ama profesyoneller için sıradan bir yolculuk aslında. Riske girmiyoruz. Yolun her zaman sağında kalıyoruz. Ve tek tekerimizin hız limitlerine uyuyoruz. Ne olursa olsun en önemli şey kullandığınız tek tekerin hız limitlerine uyacaksınız. Onu zorlamayacaksınız. Benim şu an kullandığım tek tekerin hız limiti 50 kilometre bölü saat. Saatte 50 kilometre hız yapabiliyor. Dolayısıyla ben hep bu hız içerisinde kalmaya özen gösteriyorum. Bunu ölçmek için de akıllı saat kullanıyorum. Akıllı saatten hızımı görüyorum. Ona göre 50'yi geçmiyorum. Zaten 4 yıldır tek tekerle kullandığım için artık kaçta gittiğimi saat olmadan da anlayabiliyorum. Şu anda 35-40 kilometre hızlarda seyrediyoruz. Evet, Kasımpaşa'ya doğru geldik. Piyalepaşa'dan aşağı indik. Tempolu bir yolculuk oluyor arkadaşlar. Normalde böyle yollara çıktığınız zaman yavaş gidemezsiniz. Yavaş gitmek daha tehlikeli. Çünkü araçların gittiği hıza uymamız lazım. Bu yolda zaten hız sınırı 50 kilometre. Bizim de cihazımız bu hız sınırına uyuyor. Dolayısıyla burada gitmek bizim için sıkıntılı değil.
Şimdi biraz size trafiği göstereyim. Şimdi burada her daim trafik olan bir yer. Trafikte tek teker kullanırken motorların geçemeyeceği yerlerden geçebiliyoruz. Dolayısıyla trafik durduğu noktada daha efektif bir araç kullanıyoruz şu anda. Trafikte yol alırken trafik durmuyorsa sağdan, duruyorsa ortadan gitmekte fayda var. Burası tek şeritli bir yol olduğu için sağ tarafı tercih ediyoruz. Siz göremediniz ama ben kafamı çevirip oradan gelen motoru görmüştüm. O yüzden oraya bir anda dalmadım. Şimdi birazdan rampa yukarı çıkacağız. Tek tekerin rampa çıktığını da zaten eski videolardan biliyorsunuz. Rampa çıkıyor, iniyor. 100 kilometre, 150 kilometre, hatta daha üstü menzillere sahip olan modeller var. Kafamızda kaskımız var. Kasksız asla sürmüyoruz. Eldivenler, dirseklikler. Bunlar olmadan tek teker kullanmıyoruz arkadaşlar. Dizlik de takabilirsiniz. Benim şu an dizliğim üstümde değil. Şu anda rampa çıkıyoruz. Birazdan Galata Köprüsü'nü geçeceğiz. Şu an yollar müsait. Pek trafik yok. Eminönü'ne olan yolculuğumuz devam ediyor. Allah nasip kısmet ederse 5-10 dakika içinde Eminönü'nde olacağız. Trafik var köprü üzerinde.
Evet, az önce orada bir yol yapım çalışmaları var. Çok sıkıntılı yollardan geçtim. Araçla, arabayla olsaydım herhalde yarım saat sürerdi oradan çıkmak. Ama tek teker olduğu için 2-3 dakika içerisinde o keşmekeşten çıktık. Şu an Eminönü'ne doğru gelmek üzereyim. Videonun zaten saatinden anladığım kadarıyla 15 dakika falan oldu. Araçla olsak gelemezdik bu kadar kısa sürede.
Don't you cry, baby, even if it's small and tiny. Don't you cry, baby, even if it's small as shit. Because I love chips and fries. They'll never taste so good
Evet, burada yine trafik sıkışık. Eminönü burası her zaman trafik, arabayla gelinmez diye atasözü var.
for two. But I will make for you when we stay here together.
Evet, manevraları görüyorsunuz.
I'll stay up all night. Don't think about it. Think about blue ocean where we can be forever. With you. Don't think about it. Think about blue ocean where we can be forever. With you.
Evet arkadaşlar, Eminönü'ne geldik. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.